Kurugöl'e geldik.
Göl olmuyor artık, o göl değil ki.
Yedi göllerden Kurugöl'deyiz. Ama Kurugöl hakikaten de kurumuş. Eğer burasıysa. Devrilen ağaçlar varmış burada.
Şelaleye bak.
Şimdi şelale varmış burada. Şelaleye iniyoruz.
Ayak vermez.
Ne anneciğim?
Bak efsane.
Efsane mi? Burası efsane mi bakayım? Oo.
Şelale var.
Şelale buradan akıyor. Buradan bayağı uzun bir yol indik merdivenlerden. İnerken iyi de çıkarken ne yapacağız bakalım. Şelaleye varabilmek için bayağı yol yürüdük. Burası Dilek Çeşmesi'ymiş. Dilek Çeşmesi'nde dileğimizi tutabiliyor muyuz acaba? Bakın şuradan
Kafamı gördüm, aklımı gördüm.
sular akıyor. Şöyle aşağıya doğru bir şelale akıyor. Burada Dilek Çeşmesi'nde dilek dileyelim anneciğim, gel. Dilek Çeşmesi varmış burada.
Bu mu?
Evet. İçinden bir dilek tutabilirsin anneciğim. Suyu içiliyor mu?
Altı soğuk. Normal yani.
Aa, bak suyunu da içelim.
Dilek çeşmesi değil miymiş? Evet.
Hadi bakalım.
Çuval çuval para. Hayırlısı, hayırlısıyla.
Amin.
Nursel'in dileği çuval çuval para. İnşallah bol, sağlıklı, huzurlu ömürler diliyorum. Sevdiklerimle, ailemle beraber.
Çok güzel.
Su içmek ister misin? Ben dileğimi diledim.
İçeyim mi?
Bak baban içiyor.
Aa, su dolduracağım.
Aa!
Su doldursana.
Soğuk bayağı değil mi?